Kasko poliçesi trafik sigortasından farklı olarak poliçe sahibinin kendi aracının hasarını da karşılayan bir poliçe türüdür. Kasko poliçesi trafik sigortasının aksine zorunlu olmamasına rağmen sağladığı avantajlar sayesinde sık sık tercih edilen bir poliçe türüdür. Kasko poliçesi ile aracınızın her türlü çalınması, çarpışması, yanması gibi teminatlara ek olarak deprem, sel, terör ve üçüncü şahıslara verilen zararlarla beraber anahtar kaybı, yol yardım hizmeti, ikame araç ve benzeri hizmetlerle bu poliçeden faydalanabilirsiniz. Trafikte son model ve ederi çok yüksek olan araç sayısı gitgide artmakta. O yüzden binbir emekle sahip olduğumuz kendi aracımız ve çarpışma ihtimalimiz olan karşı aracın hasarını teminat altına almak için kasko poliçemizi mutlaka yaptırmalıyız.
Kasko sigortasıyla sadece arabanızı değil, huzurunuzu da koruyun. Akpolat Sigorta ile güvenceniz her an yanınızda.